Selam, merhaba. Ben Mert. Nasılsın? Umarım iyisindir. Bugün sana PlayStation mı alınmalı yoksa Xbox mı yoksa bilgisayar üzerinden mi ilerlenmeli, P C bir platform mu kullanılmalı? Bunlardan bahsedeceğim. Hiç vakit kaybetmeden başlamadan önce de bu tarz içerikleri seviyorsan kanalıma abone olursan çok sevinirim. Bu kanalı yeni açtım çünkü desteklerin benim için önemli. Şimdi önce PlayStation beşten başlayalım. Ben aktif olarak PlayStation beş kullanan birisiyim. Onu da söyleyeyim. Ve çok da memnunum. Neden memnunum? Cihaz hem güçlü, grafik olarak çoğu oyunu rahat bir şekilde kaldırıyor. Hatta seneye G T A altı geliyor falan. Ben PlayStation'ı seviyorum. DualSense kontrolcüsü var şu an az önce elimde tuttuğum gibi. Çok kaliteli, güzel bir kontrolcü. Özellikle titreşimleri çok kaliteli. Adaptif trigger'ı var. Mesela böyle bir yay çekerken ya da bir silahla ateş ederken size gerçekten bu deneyimi yaşatıyor. Yani farklı bir kontrolcü olduğunu direkt hissettiren bir şey. Sırf bunun için alınabilir. Ha tabii ki başka şeylere de geleceğim. Bilgisayar tarafında da çünkü bağlanıyor bu kontrolcü. Onları da anlatacağım size. PlayStation beşin en büyük artılarından birisi de PlayStation Plus üyeliği olması. Buradaki artı ne? Eski PlayStation oyunlarını oynayabilmeniz. Mesela bilgisayar tarafına gelen PlayStation oyunları oldu. Çoğu insan bunlardan size bahsediyor. Bunlar God of War'lar, Last of Us'lar ama gelmeyen de çok oyun var. Mesela Uncharted'ın eski oyunları. Uncharted üç, Uncharted iki. Yani PlayStation üç veya PlayStation dört döneminden oynamadığınız oyunlar varsa PlayStation beş almak çok çok mantıklı. Hem yeni çıkacak oyunlar, mesela Ghost of Yotei çıktı daha yeni. Hem onları oynayabilirsiniz. Çünkü bunların bilgisayar tarafına ne zaman geleceği de belli değil. Mesela ya da Astrobot bilgisayar tarafına hiç gelmeyebilir. Güzel kaliteli bir oyun, bir platformer oyunu. O yüzden de hani her oyun PlayStation'a çıkan her oyun artık bilgisayara da çıkıyor mantığı yapıyor insanlar ama hayır öyle değil. Ya ki çok geç çıkıyor ya bazı oyunlar hiç çıkmıyor. O yüzden hala ekskluzif oyunları da var PlayStation'ın. E, PlayStation Plus'la Game Pass'le kıyasla hemen hemen aynı. İşte PlayStation Plus'ta işte Deluxe ve Extra üyelikleri var. Extra'yı aldığınız zaman oyun kataloğu da elde ediyorsunuz. Deluxe üyelikte de ise böyle eski nesil, yani PlayStation bir ve iki gibi o retro oyunları da size oynattırabiliyor, e, cihaz. Güzel bir cihaz. Ben aktif olarak dediğim gibi kullanıyorum. Gayet de memnunum. İkinci cihazımıza geçelim. Xbox. Xbox'ta ise iki tane şey var. Xbox X ve Xbox S. İşte bunların fiyatlarını değer-, değerlendirmek istiyorum. PlayStation beşin az önce fiyatını değerlendirmedim. İkinci elde yirmi bin lira falan bandında C D'li sürümlerini bulabilirsiniz. Xbox'ın ise şöyle anlatayım size. Daha, e, X'in hemen hemen fiyatı PlayStation beş ile aynı. S'nin ise fiyatı uygun. Xbox'a önerebileceğim en mantıklı yer bana bu S konsolu geliyor zaten. Çünkü on bin on bir bin liraya çok uygun fiyata elde edebiliyorsunuz böyle bir konsolu. Yani çok güzel beyaz renk. Ancak sıkıntı şurada. Cihaz güçsüz. Küçük ama güçsüz bir cihaz. Yani PlayStation beşe veya Xbox X'e göre neredeyse yarı gücünde bir cihaz. Böyle olduğu zaman grafik takıntınız varsa sizi tatmin etmeyebilir.
Ancak dediğim gibi küçük tatlı bir cihaz. beş yüz on iki gigabayt, biraz depolaması da size sıkıntı çıkarabilir. Ama Türkiye standartlarında da gayet fiyatı uygun ve güzel de bir cihaz. Game Pass avantajında olduğunu düşünürsek mükemmel. Xbox X de hemen hemen aynı. Ee, bir de Xbox kontrolcülerinin yani DualSense'e göre bence biraz daha ergonomik. Onu da söyleyeyim. En büyük artısı bu. Titreşim hissiyatları falan da güzel ama dediğim gibi DualSense'ın o kendine ait o titreşimleri, adaptif trigger'ları falan, e, Xbox kontrolcüsünde yok. Üçüncü olarak Nintendo'da bahsedeceğim. Nintendo'nun da kendine ait exclusive oyunları var. Mesela Mario, şu an elimde tuttuğum Mario Kart World oyunu var mesela. Ee, burada Nintendo çok ayrılıyor çünkü hiçbir oyunu başka platformda yok. Ben Nintendo Switch ikide kullanıyorum. Zaten aktif olarak Nintendo Switch iki ve PlayStation beş kullanıyorum. Ama o biraz da el konsolu tadında olduğu için zaten YouTube kanalında videosu var. Böyle daha böyle tatlı küçük oyunları çalıştırıyor ancak daha Switch iki ile beraber Cyberpunk, Hogwarts Legacy gibi büyük oyunlar da geliyor. Bunlarla beraber de Nintendo Switch'te artık öbür cihazlar gibi güçlenmeye başladı. Ancak grafik tak çok fazla grafik takıntınız, yüksek F P S'lerle oynayacağım takıntınız varsa da Nintendo'dan da uzak durun derim. Sonuçta Nintendo bir el cihazı. Son olarak da P C platformunu değerlendirelim. Bu derya deniz aslında. Yani burada Epic Games de var. Steam de var. Xbox Game Pass de var. Her taraftan oyun alabilirsiniz. Daha uyguna falan fistan ayarlayabilirsiniz. Ama işte biraz bilgisayar bana şey geliyor. Uzun iş geliyor. Şuradan bu oyun alsam, buradan bu oyun alsam, nasıl setup kursam falan fistan işte. Konsollar biraz da aç kullan mantığı veriyor sana. Bilgisayar ise şunu yapıyor. İşte ayarlarını kendin işte yapacaksın. Şeyini alacaksın, güncellemelerini yapacaksın. Ama dürüstçe konuşalım. Bunları yapınca hem daha iyi performans alabilirsin, daha uygun fiyata, hem de bazı noktalarda daha çok derya deniz bir oyun kütüphanen olur. Yani istediğin yerden istediğin şekilde oyunları alabilirsin. Konsola gelmeyen bazı oyunlar da var bilgisayar tarafında. Onları da oynayabilirsin. İşte o yüzden de bilgisayar o açıdan çok da mantıklı duruyor. Ama işi şu. Aslında arkadaşlarınız neredeyse oradan oyun almanız daha mantıklı. Çevrendeki insanlar PlayStation kullanıyorsa PlayStation, bilgisayar kullanıyorsa bilgisayar al. Ben kendim PlayStation beş ile Nintendo'yu tercih ettim. Sen neler kullanıyorsun ya da neler kullanmak istiyorsun? YouTube yorumlarında görüşelim. Kendine dikkat et. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.